altı Ocak iki bin yirmi üçten arkadaşlar kampımızın tam yirmi yedinci gününden tekrardan selamlar diyoruz. Dün size neyi göstermiştik? Molar derişimi görmüştük. İşte detaylı bir şekilde neyin nereden geldiğini ince ince dokuyarak öğrenmiştik. Hatta böyle başında güzel de bir motivasyon konuşması yapmıştım sizin için. Umarım işe yaramıştır arkadaşlar. Umarım, umarım çok hırslısınızdır. Hırslı bir şekilde konularınızın, konularınızın üstüne gidiyorsunuzdur. Şimdi o zaman ne yapacağız? Fazla uzatmayacağız. Gel bakalım nerede kaldık bir bakalım. Sonra ardından videomuza geçelim. Geldik bakalım, yine söyleyeyim, zaman su misali. Her seferinde söylüyorum. Bir bakmışın, bir bakmışın Haziran gelmiş. Arkadaşlar sıvı çözeltilerin altıncı bölümündeyiz. Farklı çözeltilerin karıştırılması kısmını bu videomuzda göreceğiz. Yine mantıkları öğrenerek, hiç formül değil. Formülleri de uygulayacağız ama formüllerin nereden geldiğini bilerek uygulayacağız. Gel bakalım videomuza başlayalım. Geldik bakalım dün arkadaşlar en son soruyu çözmüştük. Tam iyon kısmında kalmıştık. Tuzların suda iyonlaşması diyeceğiz şimdi de. Bak şimdi tuzların çözeltilerde iyonlarına ayrışması. Arkadaşlar tuz dediğimiz maddeler iyonik yapılar değil mi? Şimdi iyonik bir yapı metal ve ametalden oluşur. Buralara girmiyorum. Zaten bu ünitenin başında anlatmıştık. Aralarında metal ametal elektron verdiğinde elektriksel bir çekim oluyordu. Verdiği metalin çekirdeği verdiği elektronu çekmeye devam ediyordu. Ve dolayısıyla kristal bir yapı oluşuyordu. Ben bunu suya attığımda iyonlarına ayrışıyordu. Yani şöyle düşün. Bunu eğer hala bilmiyorsan ilk videoyu aç. İlk videoyu aç, bir daha izle. Orada çok detaylı anlattım. Şimdi, şimdi ben ortama bir tane sodyum klorür atarsam bunlar ortamda bir tane sodyum, bir tane klor, böyle su molekülleri bunun etrafını sarar ve iyon dipol etkileşimleri oluşur. Yani bir tane sodyum, bir tane klor iyonu gelir. Bak metal ametalden oluşan iyonik maddelerde ben bunu yapıyordum. Şimdi o zaman ben bunun altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç katını, yani bu kadar tane sodyum klorürü ortama atarsam, e o zaman buradan ne olur? Bir taneye bir tane geliyorsa altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atarsam ortama altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane sodyum, ortama altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane ne gelir? Klor iyonu gelir. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Burada ben altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç taneye bir mol diyorsam, yani ben bu ortama bir mol sodyum klorür atarsam bu bileşikten, ortamda bir mol ne olur? Sodyum iyonu, bir mol klor iyonu olur. Yani ben bunu şöyle iyonlaştıracağım. Ben ortama bir mol sodyum klorürü attığımda ortamda bir mol sodyum, bir mol klor olmuş oluyor. Yani benim şu kat sayılarım buradaki oranları veriyordu zaten, bunları anlatmıştık. Arkadaşlar örneğin buradaki çözeltim bir litre olsun. E o zaman benim için M eşittir N bölü V değil miydi? Yani buradaki V'yi de litre çözelti olarak alıyordum. E o zaman bunların hepsi aynı kapta olduğu için, yani bir ortamda bir mol sodyum klorür bir litre çözeltide varsa, yani toplam çözeltinin içerisinde bir mol var yani, tamam mı? Öyle düşün.
E o zaman bu toplam çözeltinin ne olacak? bir litre toplam çözeltinin bir molünde sodyum olacak. O zaman toplam çözeltinin bir litresinde bir mol klor iyonu olmuş olacak. Yani aslında ben şöyle diyorum. Burada ben ortama bir molar klor atarsam bir molar sodyum olur içerisinde, bir molar klor olmuş olur. Buradaki katsayılar mol oranı olduğu gibi ayrıca burada derişim oranı, molar derişim oranıdır. Bak toplam iyon derişimine baktığımda ortamda iki molar burada ne olur? İyon olur. Yani bu neymiş? Toplam iyon derişimiymiş. Yapman gereken bu kadar. Gel şimdi şu alıştırmalarım var. Diyoruz ki aşağıda verilen çözeltileri iyonlarına ayrıştırarak ortamdaki toplam iyon derişimlerini hesaplayınız. Burada işte bizim T Y T'de anlattığımız bu iyonik bileşiklerdeki bilgilerimize ihtiyacımız var. Hani şöyle düşün. Ben alüminyum üç artı klor eksi diyordum ya. Çaprazlama yapıp bunu böyle yazıyordum. Şimdi şöyle düşün. Bu üçü bunun tepesine alabilirsin. Bu biri buna tepesine alabilirsin. Birincisi artı, ikincisi eksi. E o zaman ben burada alüminyum klorürü iyonlaştırırsam bak aqua suda çözelti demek. Gider bir tane alüminyum. Bak bir tane var buradan. Yükü ne olacak? üç artı. Aqua artı üç tane klor yükü ne olacak? Eksi aqua olmuş olur. Burada iyonik bileşikleri iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Ben diyor ki ortama sıfır nokta bir molar atmışım. O zaman sıfır nokta bir molar alüminyum klorürden bak katsayılar buradaki benim toplam derişim katsayılarım olmuş oluyor. O zaman sıfır nokta bir molara sıfır nokta bir molar alüminyum. O zaman üç katı kadar yani sıfır nokta üç molarda ne olur? Klor olmuş olur. Toplam ortamda iyon derişimi sıfır nokta dört molar olmuş olur arkadaşlar. Tamam, yapman gereken bu kadar. Bak burada potasyum artı nitrat eksiydi. Bunun komplesini tek bir iyon gibi düşünüyorduk. O zaman ben buradan potasyum nitrat ortama atarsam o zaman buradan ne olacak? Ortamda potasyum ve bir tane potasyum bak. Ne olacak? Bir tane nitrat iyonu olmuş olacak. Ben ortama sıfır nokta beş molar atmışım. O zaman sıfır nokta beş molar potasyum nitrattan bu ortama sıfır nokta beş molar potasyum, sıfır nokta beş molarda nitrat iyonu gelir. Ortamda toplam iyon derişimin bir molar olmuş olur. Buradaki neymiş? Toplam iyon derişimi diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tamam, o zaten. Şimdi geldim iki molar alüminyum sülfat. Bak şuradaki ikiyi bunun tepesine atacaksın. Buradaki üçü bunun tepesine atacaksın. Tamam mı? Yani ben A L iki S O dört üçü ortama atarsam bak kaç taneymiş? iki tane alüminyum geliyormuş. iki tane alüminyum yükünü karşıdan aldı. üç artı suda çözelti. Artı üç tane sülfat geldi. Sülfat S O dört yükünü de buradaki karşıdan aldı. Bu da iki eksi olmuş oldu. Arkadaşlar ben ortama iki molar attım. E, o zaman iki molardan şöyle düşün. bir molar attığımda burada gizli bir bir var değil mi arkadaşlar? O zaman bir molar ortama attığımda bunun içerisinde iki molar alüminyum, üç molar sülfat olacaksa o zaman iki molar attığımda bak iki katı kadar yani iki alüminyum, o zaman bak üç katı kadar altı molar sülfat olacak.
dört molar
O zaman ben burada toplam iyon derişimime molar olarak yazabilirim arkadaşlar.
on.
Bu benim toplam iyon derişimim olmuş oldu. Bak sıfır virgül on beş molar amonyum karbonat dediğim maddeyi atarsak şöyle diyelim N H dörtten iki tane olacakmış. Karbonat da kök. Yani bunlar neydi? Şu şekilde kök olarak düşünüyordum bunları, değil mi? E o zaman ben burada N H dörtten iki tane olacak bak. iki tane N H dört. Şimdi şunun hani şu kat sayısı şurada parantez gibi düşünürsem bir ya. O zaman yükü arttı gibi düşün. Aqua artı bak şuradaki iki de bunun tepesine atacağım. Karbonattan bir tane var. O zaman C O üç iki eksi aqua demiş oldum. Ortama ben sıfır nokta on beş molar atarsam iki katı kadar amonyum olacak. Yani sıfır nokta otuz molar, sıfır nokta üç molar olacak arkadaşlar. O zaman bire bir olduğundan dolayı sıfır nokta on beşe de sıfır virgül on beş molar karbonat olacak. Toplam iyon derişime baktığımda sıfır virgül kırk beş molar olarak toplam iyon derişimini söyleyebilirim. Sorular da sana bazen iyonları verir. İyonun derişimini verir. Bu şekilde yapacaksın. Gel bakalım sorumuz böyle bir soru arkadaşlar. Bu şekilde anlayabiliriz. Şimdi sorumuza baktığımızda diyor ki bana ortamdaki klor iyonu derişimi sıfır nokta iki molar olan, arkadaşlar burada çözeltinin hacmini yazmamışız. Bak bin mililitre kalsiyum klorür çözeltisinde bu soruda var, tamam mı? Kaç gram çözünmüş halde kalsiyum klorür tuzu bulunur diyor. Hemen yazalım o zaman. Kalsiyum klorürü iyonlaştırıyorum arkadaşlar. Ben bunu iyonlaştırdığımda bir tane kalsiyum. Yükünü nereden alacak? Buradan aldı arkadaşlar. iki artı demiş oldum aqua. Artı iki tane de klor eksi iyon olmuş oldu. Yükünü de aqua diye yazdım. Klor iyon derişimi sıfır nokta iki molar. Yani ben buraya hemen sıfır nokta iki molar yazdım. Bak iki molar girdiğinde bir molar kalsiyum klorür giriyormuş. E o zaman sıfır nokta iki molara karşılık sıfır nokta bir molar ne olmuş oldu? Kalsiyum klorür olmuş oldu. Arkadaşlar bizim şöyle bir formülümüz vardı. M eşittir yani molar derişim N çözünen bölü V yani litre çözelti. Ben burada kalsiyum klorürün molünü bulabilirim. Benim buradaki çözeltim sıfır nokta bir molarmış. N bölü bak litre çözelti ya. bin mililitre ne yapar? bir litre yapar arkadaşlar. O zaman bir litre dedim. N buradan ne geliyor? sıfır nokta bir mol gelmiş oluyor kalsiyum klor. Şimdi o zaman N eşittir M bölü M A formülünden ne yapıyoruz? Buradaki kütleyi bulabiliriz. Kaç gram diye soruyordu. E o zaman bu sıfır nokta bir mol eşittir M bölü kalsiyum klorun M A'sı yüz onmuş arkadaşlar. O zaman yüz on dersem M'i buradan ne olarak bulurum? on bir gram olarak bulurum arkadaşlar. O zaman B seçeneğim doğru. Bak şimdi pratik olsun diye yaptım ama burada şunu yapıyoruz bak. Şuraya bak. bir molü yüz on gram ya. Bu bir molü arkadaşlar. E o zaman sıfır nokta bir molü oran orantı yani. Buradan ne gelir? on bir gram gelir yani. Tamam. Öyle düşün. Doğru seçeneğim B seçeneği demiş oldum. İster oran, oran, oran orantı yap, ister bu formülü kullan ama bir şekilde yap. Gel bakalım videomuza devam ediyoruz. Şimdi videomuzun ismi neydi? Çözeltilerin karıştırılması. Arkadaşlar ben iki çözeltiyi karıştırdığımda eğer aynı çözeltileri karıştırıyorsam burada bir formülüm var. Bu formülün ispatını yapacağım.
Ama ilk önce ÖSYM bu soruyu aynen soruyor. Bak, birinci çözeltinin molar derişimiyle hacmi. İki çözeltim aynı olmak zorunda burada, tamam mı? Sonra bunların molar derişimle hacmini çarpıyorum. Sonra ikinci çözeltinin artık kaç tane çözelti karıştırıyorsam molar derişimiyle hacmini çarpıp son durumdaki molar derişim son durumdaki toplam hacim eşitliğinden, yani buradaki denklemden bulabilirim. Yani ne yapman gerekiyor öğretmenim? Şimdi geldim. Mesela şöyle bir durum var. Birinci çözelti bak, ikisi de sodyum klorür çözeltisi. Şimdi şu bana verdiği M bir, şu bana verdiği V bir, değil mi? Şu V bir. Şimdi o zaman şu bana verdiği M iki, şu bana verdiği V iki. Bana diyor ki bu iki çözeltiyi karıştırdığımda yeni oluşan çözelti kaç molardır? Son durumda beş yüz mililitre hacim dedik ya değişir. Bunu diyor ihmal et. Son durumda çözeltileri karıştırdığında toplam hacmin beş yüz mililitre olduğunu varsay. Yapman gereken ne? Formülü şu: M bir çarpı V bir artı M iki çarpı V iki eşittir M son çarpı V son. Birinci çözeltim sıfır nokta beş molar üç yüz mililitre. sıfır nokta beş molar üç yüz mililitre. E, öğretmenim burada litreye geçmiyoruz mu? Arkadaşlar burada litreye geçmesen de olur. Çünkü oran ya bunlar. Hani o seyreltme kısmında anlatmıştım. Mesela şöyle düşün. bir litre bölü bir litre de birdir. bin mililitre bölü bin mililitre de birdir. Yani burada orana baktığından denklemde orada sen geçmesen de olur. Bir tek M eşittir N bölü V'de litreye geçme zorunluluğun var. Tamam mı? Diğer formüllerde geçmek zorunda değilsin. O zaman ikinci çözelti için yapıyorum arkadaşlar. İkinci çözeltim bir molar iki yüz mililitreymiş. bir molar iki yüz mililitre eşittir. Ben son derişimi arıyorum. Toplam hacmimde iki yüz mililitre ile üç yüz mililitreyi karıştırırsam beş yüz mililitre dedim. Şimdi arkadaşlar burada şuraya bakarsak buradan yüz elli gelir. üç yüz çarpı sıfır nokta beş artı buradan iki yüz gelir. Eşittir M son çarpı beş yüz dedim. Şurası ne geliyor? üç yüz elli eşittir M son çarpı beş yüz dedim arkadaşlar. M son buradan ne gelir? üç yüz elli bölü beş yüzden sıfırlar birbirini götürürse bu yetmiş bölü yüz olarak iki ile genişlettim arkadaşlar. Yani çarpı iki çarpı iki yaptım. O zaman bu da sıfır virgül yetmiş molar olarak bulunur. Bu da sıfır nokta yedi demektir zaten. D seçeneğim doğru seçenek demiş oldum. Peki öğretmenim ben aslında ne yaptım? Yani bu formüllerden çık. Gel bakalım. Heyecan yok. Şimdi şunu birazcık daha böyle çözeltileri görün diye küçültüyorum arkadaşlar. İspat yapacağız ya. Şimdi burada benim birinci çözeltimi için yapalım. Bak birinci çözelti, tamam mı? Bir de ikinci çözelti. Şimdi burada miktarlara bir bakalım. Hani ispat yapacağız dedik ya. Bak birinci çözeltim sıfır nokta beş molar üç yüz mililitre. İkinci çözeltim bir molar iki yüz mililitre. Hemen yazalım. Ben bunu sıfır nokta beş molar üç yüz mililitre. Bu ne? Sodyum klorür çözeltisi. İkinci çözeltimde neydi arkadaşlar? bir molar iki yüz mililitreydi.
İkinci çözeltimde bir molar iki yüz mililitreydi arkadaşlar. Bu ne? Bu da sodyum klorür çözeltisi. Bak şimdi burada benim yapmam gereken olay bu. İkisi için de ayrı ayrı yapacağım arkadaşlar. Şimdi sen eğer böyle bir durumda, yani şunu birazcık daha küçülteyim. Sana son durumdaki derişim istiyorsa bak sana hedef veriyorum. Bazen zor soruları böyle yorumlayacaksın, tamam mı? Sana şu an balık vermiyorum arkadaşlar. Balık tutmayı öğretiyorum. Bak şimdi gel bakalım. Şimdi o zaman ben bu sodyum klorürün son durumdaki çözeltisinin derişimini arıyorsam benim hedefim şu. Yani M son, yani M sodyum klorür son durumda N toplam, yani ortamda toplam sodyum klorürü ne kadar var? Toplam çözelti yani V son. Yani tamam, benim hedefim bu. Yani buraya gitmek yani. Son durumdaki sodyum klorürün molünü son durumdaki hacme böleceğim. E o zaman şöyle düşün. Şimdi birinci çözelti için M eşittir N bölü V yaparsak sıfır virgül beş eşittir N bölü, tabii ki de bu soruda ben buradaki litreye geçmek zorundayım. sıfır nokta üç litre yapar arkadaşlar. sıfır nokta üç yaparsam N buradan ne gelir? sıfır virgül beş çarpı sıfır virgül üç içler dışlar çarpımından. O zaman buradan ne gelir? sıfır nokta on beş mol gelir. Arkadaşlar bak, ben bu sıfır nokta on beş molü yapmak için, bulmak için ne yaptım? M bir ile V biri çarptım. Yani şunlara bir bir dersek arkadaşlar, M bir ile V biri çarptığımda sıfır nokta on beş mol dedim. Yani şurada yazayım. sıfır virgül on beş mol. Bu ne? M bir çarpı V bir. M bir çarpı V bir. Şimdi ikinci çözeltim için yapıyorum. Bak bu da ikinci çözelti M iki eşittir N iki bölü V iki dersek. E o zaman burada bir molar eşittir N iki bölü iki yüz mililitre ne yapar? sıfır virgül iki litre yapar. sıfır nokta iki. N ikiyi de buradan ne buldum? sıfır virgül iki çarpı birden. Buradan ne buluyorum arkadaşlar? N ikiyi sıfır nokta iki mol olarak buluyorum. Bu da ne? sıfır nokta iki buradaki V iki. Bu da M iki demiş oldum arkadaşlar. Yani M iki V iki. Yani artı sıfır nokta iki molde sodyum klorür gelmiş oldu ortama. Bunu nasıl bulduk? M iki ile V ikiyi çarparak bulduk. E son durumda V toplam litreye geçeceğim ya mesela bu çözeltide. E o zaman sıfır nokta üç litre ile sıfır nokta iki litreyi toplarsak sıfır virgül üç artı sıfır virgül iki litre dersek. E o zaman bölü dediğim arkadaşlar, hatta bunu kırmızıyla yazdık, kırmızıyla yazayım. O zaman bölü sıfır nokta beş litre dersem bak şimdi buradan ne geliyor arkadaşlar? Buradan M sodyum klorür sodyum klorür eşittir son durumda sıfır virgül on beş ile sıfır nokta iki toplarsam sıfır virgül otuz beş bölü sıfır nokta beş. Bak toplam bu kadar mol sodyum klorür var. Bu kadar çözelti var elimde. E o zaman buradan sıfır nokta yetmiş molar olarak bulduk. Biz bunu yapmak için M son, yani son durumdaki çözeltinin hacmini bulmak için M bir V bir ile M iki V ikiyi topladık. Yani M bir çarpı V bir artı M iki çarpı V iki. Yani şu birinci çözeltiden gelen sodyum klorür molüydü. Bu ikinci çözeltiden gelen sodyum klorür molüydü. Bunda ne yaptık? Toplam hacmi, yani V toplama böldük arkadaşlar. E o zaman buradan ne gelir? M bir çarpı V bir artı M iki çarpı V iki eşittir M son çarpı V son gelir. Bak hiç ezber yapmadım. Bu şekilde yaptım. Bak sen bu bakış açısını kazanırsan ne kazanacaksın? Yani Celal Hoca bunu niye anlattı?
Hedef belirledin. Sana son durumdaki derişimi sordu. Sen molar derişim hesaplarken son durumda toplam elimde kaç mol tanecik var sodyum klorürden ve toplam hacmim ne kadar dedin, bir hedef belirledin aslında, bir bakış açısı kazandın. Benim amacım da bu zaten, bak- bakış açısı kazandırmak. Tamam. Gel bakalım bir de farklı çözeltileri karıştırırsak. Ortak iyon içeriği var bunun. Onu yaparsak ne yapacağız diyelim, videomuzun sonuna ufak ufak gelelim. Güzel güzel, harika. Şimdi bak, burada bizim mevzumuz şu. Arkadaşlar eğer benim çözeltimde ortak iyon varsa, mesela alüminyum klorür, sodyum klorür gibi. Mesela burada klorlar ortak. Bana burada son durumdaki ortak iyon sorulur buradan. Ama farklıları sorarsa ne yapacağız onu da anlatacağım. Arkadaşlar şuradaki <laughs> şunu güzel yazalım. Ortak iyon. Bazen videoları izleyince bir bakıyorum böyle ee, sallamış Celal Hoca. Şimdi burada benim bulacağım mesela bu çözelti için klor iyon derişimi. Bak burada M bir V bir I bir, M iki V iki I iki, artık ne kadar çözelti karıştırıyorsak M son çarpı V son, bu da toplam son durumdaki hacim. Öğretmenim bu birinci çözeltideki molar derişim değil mi? Şu birinci çözeltinin hacmi, bak I de ortak iyon sayısı. Mesela bunun için I, mesela böyle bir çözelti için I eşittir üç. Şu ikinci çözeltinin molar derişimi M iki. Şuradaki V iki ikinci çözeltinin hacmi. Bu da ikinci çözeltideki ortak iyon. Yani mesela buradaki I ne olmuş oldu ikinci çözeltide? bir. Son durumda ben ortak iyonun burada molar derişimini buluyorum. Bunu da toplam hacmi de bu kısma yazıyorum arkadaşlar. Gel bakalım ne yapmamız gerekiyor bir görelim. Yine, yine başta ezber, başta ezber. Ondan sonra ne yapacağım ben? Mantık. Geldim şimdi. Örnek yirmi dedik. Bak sıfır nokta bir molar altı yüz mililitre baryum klorür çözeltisiyle, bak şimdi şu bana verdiği M bir, şu bana verdiği V bir. Öğretmenim litreye geçmeyeceğiz mi? Bunu konuştuk. Bak oran bu formüller. Oran olduğundan ben burada litreye geçmesem de oluyor. Tamam. Şimdi buradaki I ne? Baryum klorürmüş arkadaşlar. Bak şimdi şuraya bak. Burada da klor var. O zaman klor ortak. Burada ne demiş oldum ben o zaman? Buradaki I eşittir iki. Bak ikinci çözeltim sıfır nokta beş molar M iki bu. Bu ikinci çözeltinin hacmi arkadaşlar. O zaman buradan ne yaptım? V iki demiş oldum. Buradaki I de ne olmuş oldu? bir. Yani klor sayısı. Buna göre diyor yeni oluşan çözeltideki klor iyon derişimi. Yani bana neyi sormuş? Ortak iyonu sormuş. Bana diyor ki beş yüz mililitre olduğunu varsayınız diyor ama tabii ben burada altı yüze dört yüzü karıştırırsam bin mililitre yapar. Burada bin mililitre yazmalıydık. Yine bir tasih hatası. O kadar kontrol etsek de çıkıyor yine. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. bin mililitre olduğunu varsayınız demiş. Peki öğretmenim ne yapacağız bak. Direkt formülden yapabilirsin. M bir çarpı V bir çarpı I bir artı M iki çarpı V iki çarpı I iki eşittir M son çarpı V son. Ben burada ortak iyon olan klorun molar derişimini bulacağım.
Birinci çözeltim sıfır nokta bir molar altı yüz mililitre, i'sini de buradaki klor iyonu ikiymiş. iki olarak yazdım. İkinci çözeltim şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi bak sıfır nokta beş molar dört yüz mililitre, i'si de bir. O zaman sıfır nokta beş molar dört yüz mililitre, i'si de bir geldi. Eşittir, ben son durumda klor iyon derişimini bulacağım. İkinci, iki çözelti yani altı yüz mililitre ile dört yüz mililitreyi karıştırırsam benim hacmim bin mililitre gelecek arkadaşlar. Şuradan altı yüz ikiyi çarptım bin iki yüz, sıfır nokta bir ile çarparsam yüz yirmi gelir. Artı dört yüz ile beşi çarparsam iki bin, bir virgül geriye geldim iki yüz gelir. Eşittir arkadaşlar bir zaten i'si. O zaman M klor iyon derişimi çarpı bin diyorum. O zaman buradan ne geliyor arkadaşlar? üç yüz yirmi eşittir M klor çarpı bin geldi. Sıfırlar birbirini götürsün. M klor da buradan ne geliyor? otuz iki bölü yüzden ne gelir arkadaşlar? sıfır virgül otuz iki molar olarak bulunur. Doğru seçeneğim B seçeneği dedim. Ama aslında ezber yaptım değil mi? Ezber var mı bizim, bizim videolarımızda? Bizim tarzımız ezber değil. Bizim tarzımız mantığı anlamak. Gel bakalım şimdi mantığa da bir bakalım. Şimdi öğretmenim birinci çözelti sıfır nokta bir molar altı yüz mililitre baryum klorür. Değil mi? Yazalım bak. Benim elimde ne var? Bir baryum klorür çözeltisi var. Çok güzel. Bir de ne var arkadaşlar? Sodyum klorür çözeltisi var. Yazalım şuraya da. Sodyum klorür. Harika. Şimdi bunun şimdi molar derişimi V bir I bir diyelim, değil mi? Şunun da molar derişimi M iki, V iki, I iki diyelim. Şimdi bu birinci çözeltim baryum klorür neydi? sıfır nokta bir molar altı yüz mililitre, i'si de iki. Yani sıfır nokta bir molar. Bu ne? altı yüz mililitre. Bunun da i'si klor iyon derişimiydi. Bu da i de iki geldi. İkinci çözeltim burada arkadaşlar şöyle yapalım. İkinci çözeltime baktığımda sıfır nokta beş molar dört yüz mililitre dedim. O zaman sıfır nokta beş molar dört yüz mililitre. İ'si de klor iyon derişimi bir demiş oldum. Arkadaşlar bak yine şuradan şöyle bir ayırayım. Hatta bunu birazcık daha şöyle büyüteceğim arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle büyüteyim. Şimdi bana eğer bak bu soru için şuradaki klorları soruyorsa ben o formülü kullanabilirim ama mesela baryumu soruyorsa ne yapacağım? İşte sodyumu soruyorsa ne yapacağım? Her zaman bak şuraya yazayım. Soruya bakmadan hedef belirliyorum. Bana burada M baryumu sorarsa tam baryum iki arttır arkadaşlar. Buradaki benim amacım baryumun son durumdaki molünü bulup bunu toplam hacme bölmek. Hedef. Mesela baktık öğretmenim ne var yukarıda? Mesela sodyum. Tamam mı? Sana buradaki sodyumu sordu mesela. M sodyum. Sodyum mesela tek çözeltiden geliyor ama buradaki hedefim N sodyum iyon derişimini bulup bunu toplam hacme bölmek. Yani bunun bir litresi, yani şuralarda litre olacak yani burada değil mi? Mesela bana burada yine ne sorsun? Mesela bana burada klorları sordu. Değil mi? O zaman ben kloru da şöyle yapayım. M klor İyon derişimi her zaman N klor iyon derişimi bölü V toplam diyeceğim arkadaşlar. Şurada birazcık uğraşacağız. Bak şimdi ben baryum kloruru ortama saldığımda, ben bunların ikisini karıştırdığımda, hatta şunu siyahla yazmak istiyorum. Ben iki çözeltiyi karıştırdığımda baryum klorür ortamda şu şekilde iyonlaşmıyor muydu arkadaşlar? Bak baryum iki artı karşıdan aldı iki artı iki tane klor eksi. Şimdi benim hedefim kloru bulmak, tamam mı? O zaman klor nerede? Burada. Şimdi ben o zaman şöyle yazayım mı buraya? Bak M bir eşittir N bir bölü V bir yazayım. O zaman bu sıfır nokta bir molar eşittir arkadaşlar N bir bölü, bu formülü kullanıyorsam şu altı yüz mililitreyi sıfır nokta altı litre olarak yazacaktım. sıfır nokta altı olarak yazayım. Litre olarak yazdım arkadaşlar. O zaman buradaki N ne geldi? Bak bu baryum klorür bu arada, dikkat et. N baryum klorür eşittir sıfır virgül sıfır altı mol geldi. Ama ben bunu yaparken ne yaptım? M bir çarpı V bir yaptım. Bak ben ortama bir tane baryum klorürü yaptım, attığımda iki tane klor çıkmamış mı? Buradaki iki ne? I aslında değil mi? Şuradaki sayı. E o zaman sıfır nokta sıfır altı mol attığımda burada da iki katı kadar, yani sıfır nokta on iki mol olur. Arkadaşlar ben bunu bulmak için ne yapıyorum? Aslında bunu M bir V biri I ile çarpıyorum. iki ile çarpıyorum. O zaman burada ne olacak? M bir V bir I bir. Bu bana neyi veriyor? N kloru geliyor, veriyor ortama gelen. E o zaman yazalım sıfır nokta on iki molmuş. Bak buraya geldim. sıfır nokta on iki mol birinci çözeltiden ortama klor geldi. Ben bunu bulurken de ne yaptım? M bir çarpı V bir çarpı I bir yaptım. Art. Aynı şeyi anladın herhalde, ikinci çözeltim için yapacağım. Gel bakalım. İkinci çözeltim sodyum klorür. O zaman bu sodyum klorürü ben ortama attığımda sodyum artı artı klor eksi şeklinde yoğunlaşır. Bak şimdi M iki eşittir N iki bölü V iki yaparsam benim amacım klora gitmek. Klor iyon derişimini arıyorum ben. E o zaman burada ne diyeceğim ben? M iki sıfır nokta beş molarmış arkadaş. Eşittir N iki bölü benim çözeltim dört yüz mililitre ama ben bu formülü kullanıyorsam sıfır nokta dört litre diyecektim. Litreye geçecektim. E o zaman buradan da sıfır nokta dört litre geldi. Arkadaşlar burada iki çözeltiyi burada sıfır nokta beş ile sıfır nokta dördü çarparsak N iki, yani burada N sodyum klorür demek, sodyum klorürü yazalım. sıfır nokta beş çarpı sıfır nokta dörtten sıfır nokta iki mol olarak bulurum. Ama şimdi bak bir mol sodyum klorürü attığımda ortama bir mol atıyorum ya. Yani ben buradaki I ile çarpmam lazım bunu. Yani ben bunu bulurken ne yaptım? M iki ile V ikiyi çarptım. Ama buraya bire bir ise ben diyeceğim ki buradaki sodyumda ne olacak? sıfır nokta iki mol olmuş olacak. E o zaman ben bunu bulurken ne yapıyorum? Aslında I ile çarpıyorum bire bir olduğundan dolayı. Yani M iki çarpı V iki çarpı I iki yapıyorum arkadaşlar. Gel bakalım bu ortama gelen buradaki sıfır nokta iki mol sodyum kloru da bulalım. Bunu bulurken de ne yaptık? M iki çarpı V iki çarpı I iki yap. Bölü hedef ne? Toplamacım.
Şimdi ben burada ne yaptım? sıfır nokta altı litre ile sıfır nokta dört litreyi topladım. Yani burada V toplam ne yaptı? sıfır nokta dört, sıfır nokta altı birinci çözeltiden geldi. sıfır nokta dört ikinci çözeltiden geldi. V toplam eşittir bir litre dedim. E o zaman zaten bölü bir litre dersem arkadaşlar buradaki M klor eşittir ne geliyor? sıfır nokta on iki ile sıfır nokta iki toplarsam sıfır nokta otuz iki molar olarak geliyor. Aslında ben ne yapıyorum? M bir V bir I bir artı M iki V iki I iki. Yani bu bana neyi veriyor? Bak buna dikkat. N kloru veriyor. Bu bana ikinci çözeltiden gelen N kloru veriyor. Bu da zaten ne? V toplam. O zaman şöyle bir şey oldu. Yer kalmadı mı? Şuraya yazalım. M klor eşittir M bir çarpı V bir çarpı I bir. Birinci çözeltiden gelen şu sıfır nokta on iki mol artı M iki çarpı V iki çarpı I iki bölü V toplam diyorum arkadaşlar. Unutma bak şu N klor, şu da ikinci çözeltiden gelen N klor. Bunu da düzenlersek M klor çarpı V toplam eşittir formülü veriyor yani. M bir çarpı V bir çarpı I bir artı M iki çarpı V iki çarpı I ikiyi vermiş oluyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak hiçbir şey uzaydan inmiyor yani. Mantığı anlayınca işler çok kolay. Gel o zaman öğretmenim baryumu sorsaydı ne yapacaktık? E basit. Baryum ortama bir tek nereden geliyor? Bu ikinci çözeltiden geliyor. Bak sen burada sıfır nokta sıfır altı mol buldun ya. Bak bire bir. O zaman bu ortamdaki baryum ne olacak? bire bir ise sıfır nokta sıfır altıya sıfır nokta sıfır altı mol olacak. E toplam çözeltim bir litre zaten. Bunlar aynı çözeltide.
sıfır nokta sıfır altı
Mol bölü bir litreden. O zaman buradaki M baryum ne olacak? iki artı
sıfır nokta sıfır altı
molar olacak. Bu şekilde yapacağım. Öğretmenim sodyum nasıl olacak? Bak anladın artık sodyum molar derişimini. Sen sodyumun molünü so- toplam hacme böleceksin. E sodyum nerede? Burada bak. E sıfır virgül iki mol. E oranım ne? bire bir. O zaman sıfır virgül iki mole buradaki N ne olacak? sıfır virgül iki mol olacak. Ben bu sıfır virgül iki molü ne yapacağım? Toplam hacme böleceğim. Yani şuradan sıfır virgül iki mol sodyum bölü toplam hacmim bir litre ise o zaman buradaki M sodyum iyon derişimimde ne olacak? sıfır virgül iki molar olmuş olacak arkadaşlar. Baryumda sıfır demiştik.
sıfır altı.
Yani umarım anlamışsındır. İlk kısmı bitirdim. Güzel bir soru çözüm çekmeye çalışacağım. <laughs> Şu an ne zaman çekeceğim bilmiyorum. Ama bayağı bir yoğunum. Hani amacım sana her yerden destek atmak. Güzel bir şekilde anladın diye düşünüyorum. Formüller nereden geliyor hocam? Ne yapacağız hocam? Hangi sorulursa olsun. Senin hedefin son durumdaki molü son durumdaki hacme bölmek. Bak karıştırmalarda bir daha bir daha söylüyorum. Yani mevzu bu. Öğretmenim neden bu karışımlarda mililitre kullanabiliyoruz? E oran. Yani sen burada bir bölü bir litreyi iki litreye bölsen de sıfır virgül beş bulursun. E bir litre bin mililitredir. bin mililitre bölü iki bin mililitre. Yani iki litre de yapsan bin bölü iki bin de sıfır nokta beştir. Yani bunlar da bizim dediğimiz gibi bu formüllerde hacim.
E, birimlerini istediğimiz gibi kullanabiliriz ama M eşittir N bölü V'de ne kullanmamız gerekiyor? Litre. Buraya dikkat. Hadi gel bakalım nerede kaldık işaretleyelim. Haftanın sonuna gelelim. Geldik arkadaşlar haftanın sonuna. altıncı haftadaydık. Bugün günlerden altı Ocak altı sıfır altı sıfır bir iki bin yirmi üç kampın yirmi yedinci gününde çözeltileri nasıl karıştıracağız, nasıl düşüneceğiz onu da yaptık ve videomuzun sonuna, altıncı haftanın sonuna da geldik. Soru çözümleriyle hafta sonu beraber olacağız. Bol bol soru çözeceğim. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışıyorsun. Mantıkları anlayarak çalışıyorsun. O zaman ben kaldım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. İyi çalışmalar.